Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure oynuyoruz. Size nasıl Super Bear Adventure'da araba yapılır onu bugün sizlere göstereceğim. Kamerayı bir döndürmem lazım. Bir dakika. Hoppa. Tamam. Heh. Kameram ters oldu arkadaşlar. Bir dakika. Hemen şunu ayarlamam lazım. Buraya gir. Yüz kamerası de. Tamam. Aa, yine kapattım. Heh, yüz kamerası. Sonunda tamam. Ayarlara gir. Çemberde. Boyutunu küçük. Boyutunu kü- Tamam, küçültemiyormuşuz. Şimdi arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi dört, dört taşı yan yana dizmemiz gerekiyor ilk önce. Bu dört taşı yan yana dizdikten sonra arkadaşlar böyle bir çimlik alan bulmamız lazım. Çimlik alanın böyle kıvrımlı olmaması lazım. Eğer çimlik alan kıvrımlı olursa taş, taşlarınız taşlarınızın üzerine çıkınca şöyle dikilebilir. Size ne olduğunu şimdi anlatacağım. Heh, şimdi arkadaşlar pardon. Şimdi hangi yöne gitmek istiyorsanız o yönün tersinden iki taşı alacaksınız. Mesela siz buraya mı gitmek istiyorsunuz? Tam olarak bu arkadaki taşı alacaksınız. Veya şuraya mı gitmek istiyorsunuz? Bu taşı alacaksınız. Şimdi size nasıl gittiğini göstereyim. B basarak alıyoruz. Gittim. Bakın gidiyor. <laughs> Nasıl ama arkadaşlar? Bunu ben buldum. Ha bir de şöyle dik, dikilebiliyor taşlar. Böyle taş atar yapıyorsunuz. Böyle yani iki türlü araç <laughs> yapıyor, yapabiliyoruz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama kulağımda yeni bir kulaklığım var. Şöyle göstereyim. Heh. Neyse, sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve bye.